Gençlere iştirak edecek aileler olursa kendilerinden sınav merkezinin biraz uzağında beklemelerini, gruplar oluşturmamalarını rica ediyoruz.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, hafta sonu yapılacak olan yükseköğretim kurumları sınavı öncesinde aileleri uyardı.
Okul girişlerindeki yığılmalarda ailelerin etkili olduğunu biliyorsunuz. Yetişkin yaşlardaki siz gençlerin girdiği bu sınavda yığılmanın daha az olacağını umuyoruz.
Salgın tedbirleri konusunda kurallara uyulmasını isteyen Bakan Koca, adayların mümkün olduğunca yalnız olarak sınav merkezlerine gelmesini istedi.
Okula gelmeden 50-60 metre geride evladımızı araçtan indirerek, yalnız yürüyerek okula girişini sağlarlarsa bizim yaygın hepimizin gördüğü, huzursuz olduğumuz o görüntüleri de yaşamamış oluruz.
Bakan Koca, sınav öncesi alınan tedbirlere de değindi.
Huzurlu bir sınavın yapılması için her türlü tedbiri bütün bakan arkadaşlarımla birlikte hassasiyetle alma noktasında bir çaba içinde olduğumuzu söylemek istiyorum.